Yok. Yok, kafayı yiyeceğim. Kendi elimle koydum. Buradaydı.
Efsanesin ya sen. Gerçekten efsanesin.
Yemin ederim yalan söylemiyorum. Çantamdaydı. Çantamın içine atmıştım ben.
Ceren, ne uydurmaya çalışıyorsun ben bilmiyorum ama yani bu halde bile oyun kurmak...
Oyun falan yok. Yok diyorum sana. İçindeydi bunun. Bulacağım ben, bulacağım. Bulacağım da göstereceğim sana.
Bırak artık.
Tamam. Tamam, belki gösteremeyeceğim. Ben ne biliyorsam sana söyleyeceğim. Evet, evet belki bana inanmayacaksın ama...
Ceren zorlama. Bitti. Senin işin bitti.
Oğlum.
Nerede Allah'ım, nerede ya?
Bunu mu arıyorsun sen?
Ver.
Önce içinde ne var ne yok bana izleteceksin.
Ama ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten Nedim için evlendik. Biz zaten Nedim için evlendik. Başından beri böyleydi bu. Benim ne hakkım var sinirlenmeye? Ama öfke de bir duygu işte Cemre.
İzledin. Bitti mi? Tamam mı babaanne? Ver şimdi onu bana. Babaanne ne yapıyorsun? Versene bana.
Asıl sen ne yapıyorsun akılsız? Ah, onca yıl o alı kanına çekmedi diye şükrettim, boşa şükretmişim.
O senin avcunun içindeki, benim elimde kalan son şey.
Bak burası boş. Gördün mü? Bomboş. Gitti o. Gitti, benim elimde hiçbir şey kalmadı. Ben şimdi alacağım onu. Götüreceğim Nedim'e izleteceğim. Evliliklerinin sahte olduğunu o da öğrenecek.
Ee, sonra öğrenince ne olacak kızım?
O katile karşı benim arkamda durup bütün gerçekleri.
Kocan bu görüntüleri izlesin. Değil senin arkanda durmak, arkasına bakmadan ablana koşar. Kızım, her şey ortada. Bir kocanın değil, ablanın da gönlü kocanda. Ateş bacayı sarmış bir kere. Biri ateş olmuş, biri barut. Bir kıvılcım yeter. Tutuşurlar, önce seni yakarlar. Ateşlerine su dökeceğine, yangına körükle mi gideceksin sen?
Babaanne, bebeğim öldü benim, bebeğim. Ben bittim. Ben yandım zaten. Ne o Nedim'in ne de o Cenk'in gözünde çöp kadar değerim kalmadı benim artık. Nedim beni boşayacak. Ve ben o Cemre'nin bütün sahtekarlıklarını ispatlayabilmem için elimde sadece o kaldı. Anlatabiliyor muyum? Tek kurşunum kaldı benim.
Sen o elindeki tek kurşunla kendini vurursun. Ya bir düşün. Demin ne izledik biz? Burada aşktan, meşkten daha fazlası var. Ne demiş ablan? Annen oyun oynuyor demiş. Tuzak demiş. Anlamıyor musun? O sinsi ablan bizim bilmediğimiz bir şey biliyor. Sen daha dün bunların arasında Cemre'den daha fazlası var demedin mi? Al bak işte. Ne varsa biz bilmiyoruz, Cemre biliyor. Bunların bir sırrı var. Yakaladık tuttuk ucundan. Çeke çeke gerisini getireceğiz.
Gerisini getirecek zamanımız yok bizim babaanne. Ya anlamıyor musun ya? Nedim beni boşayıp
Boşatmayacaksın.
adam benim suratıma tükürür gibi seninle işim bitti dedi. Tamam mı? Bitti dedi. Ne yapacağım ben daha?
Madem öyle, sen de güzelliğini, endamını kullanacaksın.